Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Burulaş'la Demiryol İş Sendikası arasında devam eden toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde anlaşmaya varıldığını duyurdu. Gün boyu süren görüşmeler sonucunda çalışanların haklarını iyileştirmeyi hedefleyen sözleşme taraflar arasında imzalandı.
Hadi hayırlı olsun. Allah hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin. Başkan hayırlı olsun.
Başkan Mustafa Bozbey anlaşmanın hayırlı olmasını diledi.
Belki bir anlaşmazlık oldu ama demokrasinin gereği bunlar yaşanabilir. Netice itibariyle bu saat itibariyle bizler bir anlaşmaya vardık ve ben her iki taraf için de hem kurumumuz adına hem de sendikamız adına aynı zamanda tüm çalışanlarımız adına da hayırlı olsun diyorum. Ve inşallah bundan sonra sizlerle birlikte gülümseten hizmetleri vermeye devam edeceğiz.
Demiryol İş Sendikası Adapazarı Şube Sekreteri Hilmi Gültekin de Başkan Bozbey'e teşekkür etti.
İş zorlukları vardı. Bunları anlatmaya çalıştık. Sonuç itibariyle bir noktaya geldik.